Leyla, Ömer bizi bir toplantıya bekliyor.
Tamam, toparlanıp gelirim.
İstersen
Bir iki arama yapmam gerekiyor.
tamam ama acil olabilir.
Tamam, şu dosyaları alıp geliyorum.
Neden bana söylemedi ki? Ya hem bana dışarı çıkma diyor ama kendi yemeklere gidiyor. Üf, Zehra. Yani nereye giderse gitsin. Yani Yener'in dışarıda olduğunu biliyor. Çocuk değil ya. İşine bak sen işine. Ne yapıyorsa yapsın. Keyfi bilir.
Ömer, geldik biz. Sen de uygunsan başlayabiliriz.
Geçelim o zaman.
Tabii.
Sağ ol.
Rica ederim.
Nasılsın Leyla?
İyiyim, teşekkür ederim.
Hazırladığınız raporlara son kez göz gezdirelim istedim. Bir nevi son kontroller diyelim.
Tabii.